Bir korku oyununa başlayacağız. Ice oynamıştık. Onun karşılığında da Bedo sana bundan daha korkunç bir oyun göstereceğim dedi.
Slendrina.
Aynen o oyun. Ice şimdi Slender'ı yeni işte serimize başlıyoruz arkadaşlar.
Ahmet oynayacak. Sen bu tarafa gel.
Aynen ben oynayacağım. Çünkü Bedo korkuyor.
Ben.
Korkuyor. Onun için oynuyor zaten. Ver lan. Oradan geçir ver kankacığım. Easy.
Ben. Telefon çalıyor.
Aynen telefon çaldı arkadaşlar.
Alo.
Şimdi ben başlayayım.
Evde.
Şu sensitivity'yi ben bir arttırayım da arkadaşlar. Heh.
Yok yok, babam nerede? Evde.
Ok. Arkadaşlar o canavar kadın karşımıza çıktığımızda direkt anında kafamızı çevirmemiz lazım.
Evin anda içeride. Hayır ya, bizim odada, evet işte.
İşte başladık. Gidiyoruz arkadaşlar. Ah.
Tamam.
Ha, o müzik çaldı mı böyle gelecek. Arkadaşlar hızlı kafanızı çevirirseniz direkt karşınıza çıkar.
Anahtar sende değil mi?
Onun için yavaş yapacaksınız. Burada bir bok bulduk.
Dışarı çıkıyorsun.
Ha! Belirdi arkadaşlar, gördünüz, kafamı çevirdim direkt.
Ya hayır. Ya hayır, oyun oynuyoruz. Tamam hadi görüşürüz. Geldi Ahmet.
Ha geldi arkadaşlar, telefonla konuşmuştu.
Bir anneni.
2 dakika oldu arkadaşlar. Ha o ses çıktı yine.
O ses çıktıktan bir 10 saniye sonra bir şey oluyor.
Aynen aynen.
Arkana dönme.
Hayatta dönmem. Ha, ya şimdi de.
<laughs> Sen bir dön lan.
Evet arkadaşlar, gördünüz tipine verdiğimin hayaleti.
Çok güzel gülüyorum.
Ah ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle yavaş dönelim ki karşımıza çıkmasın. Books'ları toplayıp yani kitap.
Ama bu nasıl yapılıyor lan Bedo?
Bak çıktık da.
Ah. Arkadaşlar bir an
Kıyafetlerin orada. Ha! Kıyafetlerin orada Ali. Dolabın orada. İçinde. Lütfen oyuna bakar mısın?
bakıyorum.
Beklettin bizi.
Oyunda bana bakıyor vallahi. Annen geldi mi? Ah, şu anda Bedo ile aynı yatakta çekiyoruz bunu. Ya aynı yatakta çekiyoruz derken ya neydi?
Lan gerçek.
Oyunun üstünde işte üstünde oturuyoruz, yanlış anlamayın.
Ben yatıyorum ama.
Aranızda fesat olanlar varsa yanlış anlamasın. Ya sokacağım kilidine ya.
Oyun çıktı sandım. Benim sesimi duydum.
Çıkacak.
<laughs>
Yavaşça ucundan. Hadi.
Evet.
Biraz daha kırırsın çıkacak. Kapana. Ay yine çıktı.
Bak yavaşlıkla alakası yokmuş demek ki.
Aynen hakikaten yok. Orası zaten bok yoluna gidiyor, biz buradan gideceğiz. Oğlum yine koşarak çıkıyorsa var ya. Bak orada bakıyor, orada bakıyor beyler, gördünüz. Ayrıntıyı gördünüz mü? Şşt lan. Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Oraya girme, tam oraya girme yeter.
Bir daha şey yaparsanız görürsünüz. Kafasını çekti hatta. Kafa.
Şimdi. Oğlum bunda ne cenabetlik var.
Bir de easy lan hard'ı düşünemiyoruz.
Yüklenme senin lan.
Arkadaşlar medium'la hard'ı çekmeyebiliriz.
Çekeceksin lan. Yüklettim megabaytımı harcadım. Ölüyorum ben, ölüyorum ben. Lan ses geldi, bir şey çıkmadı, ödüm bokuma kaçtı ya.
Aynen kan fışkırdı yüzümüze bir tek.
Geri geri gitme, geri geri gitme, aniden karşımıza çık.
Ya sokayım kaf.
Bak aniden dönüyorsun, seni döveceğim. Ayağa otur azıcık düzgün.
Ah.
Ödüm bokuma karışıyor abicim. Bir elleme dur ve 12. Kitabı al yukarıdaki. Aldım.
Arkadaşlar gördünüz.
Bu yok yoluna gidiyor. Git lan.
Vallahi depar atarak gidiyorum ben sadece ha.
Her karşına çıksın cenabet.
Hüsnü. Ya of, şimdi arkama döneceğim.
Çocuk bir çıktı lan. Lan bir yöne doğru bak, o yöne doğru arkana bakma.
Ama bak döveceğim be boklara ha. Ne buksmuş lan. Kitapta kitap, kitapta kitap, 8 tane şey yapabilirim.
O kitap okumayı öğrenecek. Ve 7 dakika arkadaşlar. Biz bunu bir 10 dakikada keserim.
Bence var ya bu 8 tane kitabı topladıktan sonra daha çok uzatacak bize ha. Ben medium'u düşünemiyorum lan, bir 20 tane vardır. Değil mi kitap ister?
Ahmet bunu 10'da bitirelim bence lan.
Aynen 10 dakikada ben kalp krizi geçirebilirim. Çünkü neden diyor derseniz.
Ama baya bunu yapan kişi kalp krizinden geçti gitti.
Valla.
Evet gerçekten. Oku. Burada bir tane hastaneymiş tamam mı? Ya kütüphane. Burada bir tane olay anlatılıyormuş hep.
Annesi geldi, annesi geldi, annesi geldi. Annen geldi.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşçakalın.